Stato, da ogni continente, per il vostro contributo verso il popolo rom.
Evet, ben buradan bütün dünyadaki bu e, örgütlerin başkanlarını dayanışmaya, birlikte beraber e, haklarının e, mücadelesi için e, birlikte mücadele etmeye davet ediyorum. E, hepimiz bir olmalıyız. E, kesinlikle e, kıtalar, insanlar, ırklar ayırt etmeden hep beraber bir olmalıyız.
Grazie, shukran. Grazie.
Osmanlı Turan Teşkilatı Başkan Yardımcısı da burada. Bir teşekkür.
Osmanlı Turan Teşkilatı Genel Başkanlığı temsilcisi olarak öncelikle tüm katılımcılarımıza teşekkür ederiz. Şunu hatırlatalım, gerçekten e, insanlık sevgisi yanında bir de dayanışmayı da yorulmayı ilke edinen e, Roman Kültür Dayanışma Vakfı'nın açılışı gerçekten önemli bir açılış. Siz de malumdur ki biliyorsunuz e, kazananı iyilik yolcuları olan bir geminin daha yola çıkmış olmasını gerçekten e, çok önemli buluyoruz. Yine aynı şekilde biz e, Telafer Meclis Başkanımız ile beraber Muhammed Hayo ile onun başkanlığında e, tüm Türkmenlerin de selamını sizlere getirmiş bulunmaktayız. Teşkilatımız adına gerçekten tekrardan e, hayırlı olması umuduyla inşallah iyilik yolcuları olarak bu yolun daha güzel, daha güvenli bir limana kavuşması dileğiyle hepinizi selamlıyorum.
Sağ olun. Öncelikle bu nazik davetiyeniz için, böyle davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Adalet Partisi Genel Başkanımız Doktor Vecdet Özbey'in de sizlere çok çok selamlar. Evet, biraz soğukta kaldık yalnız ama şu bir gerçek ki bizler burada iki saat soğukta kaldık ama düşünün, Roman kardeşlerimiz, Roman kardeşlerimiz şimdi şu anda belki ayakları yanmayan dışarılarda ve bizlerin burada bunlardan şikayet etmememiz gerek diye düşünüyoruz. Bizler dediğimiz gibi e, Adalet Partisi olarak yanlarınızda, yanınızda ve sizleri de bizlerin de bizlerin arasında olmaktan, sizleri de bizim aramıza almaktan çok çok mutlu olacağız. Yani şunu da söyleyebiliriz ki e, Roman kardeşlerim, gelin hep birlikte bizler birlik olalım, dost olalım. Emekçi hanımefendinin söylediği gibi, evet, renk, ırk ayrımı olmayacak. Dediği gibi, evet, kanımızda damarlar, kanımızdaki dolaşan kan kırmızıdır. Bizler